Peşmerge konvoyu özel harekat polislerinin zırhlı araçları, yani Türk polisinin koruması eşliğinde saat 18.30'da Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesine giriş yaptı. İki ilçe arasındaki 75 kilometrelik mesafeyi 4,5 saatte kat eden ve yerleşim merkezlerinde destek gösterileriyle karşılanan grup, Viranşehir girişinde toplanan kalabalık tarafından havai fişeklerle karşılandı. Sloganlar eşliğinde ilerleyen Peşmerge konvoyu saat 21 sıralarında Urfa'ya ulaştı. Peşmerge konvoyunu burada da çok sayıda kişi sloganlarla karşıladı. Yol üzerindeki bir tesiste mola veren konvoydakiler yaklaşık 1,5 saat tesiste kaldı. Sloganlar ve kutlamalar eşliğinde gördüğünüz gibi Türk polisinin koruması altında peşmergelere yoğun tezahürat yapıldı. Sonunda Suruç'a ulaştılar.